Sini köfte yapalım mı?
Sini köfte yapalım.
Sini köfte gelsin. Sini köftesi. iki buçuk su bardağı ince bulgur, bir su bardağı irmik, iki su bardağı sıcak su, iki adet haşlanmış patates, üç adet yumurta, yarım su bardağı un, bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası, sıvı yağ, karabiber, kimyon, tuz. İç harcı için yarım kilo dana kıyma, üç adet kuru soğan, bir yemek kaşığı biber, bir yemek kaşığı domates salçası, ceviz içi, sıvı yağ, bir tutam maydanoz. Evet, sini köftemiz için iki buçuk bardak ince bulgur,
Evet. İnce bulgur. Bir su bardağı e, irmiğimiz var. İki buçuk bardak yaklaşık kaynar suyla onu ıslıyoruz. Bir beş dakika kadar ıslamamız yeterli.
patates de koyacaksın içine.
Evet, haşlanmış patates. İki tane haşlanmış patates kullanacağız.
Herkes koymuyor patatesini. Ben çok seviyorum içinde patates olunca daha böyle bir lezzetli oluyor.
Biraz, biraz daha yumuşatıyor yani hamurunu Nursel'cim.
Şöyle de bir kaparlar ya, biz de kapayalım mı?
Evet.
Heh.
Kapatalım.
Heh.
O biraz demini alsın.
Tamam.
Sen
Nasılsın İlknur? Keyfin yerinde mi?
çok teşekkür ederim Nursel'cim. Özledim seni.
Kocacın yanında yine.
<laughs> Evet, her zaman. <laughs>
Burada dana kıymamız var. Ee, kaburga arası tercih etmişsin.
Evet. Yarım kilo kadar kıymamız. Sen bana tahtayı verdin ama ben yine elimde doğruyorum her zamanki gibi.
Olur, nasıl istersen. Biraz kıymaya su ekleyeceğim, daha çabuk olsun.
Evet.
Güzel pişsin.
Su eklediğimiz zaman kıymanın taneleri tel tel daha çabuk ayrılıyor.
Evet. İlknur, sen kaç yıllık evliydin?
on yıllık.
Ben hayatımda kocasına bu kadar düşkün bir kadın görmedim.
Soğan bu arada ağlatıyor.
Bir Mehmet Bey şuradan şöyle bir merhaba der misin? Mikrofonunuz yok galiba ama şöyle böyle gelin tam köşeye. Gelin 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 gelin. Hatta orada oturun biraz, misafirimiz olun. Nasılsınız? <laughs> Ses yok ama Barış istiyorsan şöyle ver eline bir mikrofon. Gerçekten yani İlknur inanılmaz enerjisi yüksek bir kadın ve e, siz de herhalde uyum sağlıyorsunuz birbirinize ki gördüğüm en mutlu çiftlerden.
Eşim aslında çok sakin karakterde bir insan.
Evet.
Ben hani e, konuşkan, böyle neşeli, renkli bir karaktere sahibim. Birbirimizi tamamlıyoruz.
Sen tam bir e, fotoğraf delisisin.
Evet. <laughs> Beni
Mehmet Bey'in eline veriyor fotoğraf makinesini.
beni sosyal medyada takip edenler biliyor yani, sürekli resim paylaşıyorum anlık.
Kaç takipçin oldu?
Ee, ilk hesabımın şifresini kaybettiğim için maalesef yeni bir hesap açtım kendime.
Ne?
<laughs> Artık Nursel'cim bana yönlendirirsin takipçilerini.
Nasıl kay? Kız nasıl kaybettin?
Vallahi unuttum.
Yazık olmuş.
On, ona bağlı olan bütün her şeyin şifresini de unuttum. O yüzden şu an giremiyorum ona.
Aa, şu an takipçin sıfır mı? Sen uyku uyuyamıyorsundur.
altı yüz.
<gasps> Kesin uyku uyuyamıyordur.
Şu an benim daha ziyade memleketlerim takip ediyor. Memleketimin yerel sayfasından destek aldım.
Bakın kıyma tam olarak söylediğimiz gibi tel tel ayrıldı.
Mükemmel oldu. Su ilave edince tel tel ayrıldı. Biraz daha kavrulacak.
Şimdi o bir çeksin, kavrulsun, güzelce pişsin.
Nursel'cim soğanlarını ağlattı beni bu arada.
Ay galiba evet çok taze değil.
Bir de aslında suya falan da konulunca, bekletilince o zaman e, ağlatmıyor.
Soğanla ilgili çok fazla deneyim oldu.
Acısını çekiyor. Evet.
En etkilisi, eğer hiç dayanamıyorsanız soğanın ağlatmasına, böyle yapıyorsunuz soğanı dolaba koyuyorsunuz. O soğuk olunca hapsediyor galiba, tam olarak e, teknik olarak ne olduğunu bilmiyorum ama çok e, işe yarıyor. Hemen de doğrarsanız, hani ısıtmadan doğrarsanız da e, o acıma dışarı çıkmıyor. Nasıl bir anlattım bilmiyorum acaba.
Umarım anlamışsınız. <laughs> Biz de anlamadık çünkü.
<laughs> Anlamadın mı?
Anladım, anladım.
Soğuyunca hapsediyor.
Soğuyunca sanırım herhalde bir şeyler oluyor ona.
Vallahi bak en etkili yöntem o.
Tamam, benim soğanlarım hazır sayılır. Biraz daha kavrulalım.
Siz memurdunuz, değil mi? Evet. Sizin çok güzel bir evlenme e, hikayeniz var.
Evet.
İlk Nur.
Aslında benim yemek hikayem daha enteresan. Şimdi böyle hani buraya katılıyorum, işte sosyal medya hesaplarımda yemek paylaşıyorum ama ben aslında yumurta kırmayı dahi bilmeyen bir insanım.
Hangi? Evet.
Onu anlatacağım sana bugün.
Öyleymiş, evet. Anlat.
<laughs> Şöyle söyleyeyim, evlendik, üç gün sonra biz sahura kalktık, ellerimizde soğanlı kaldı ama.
Ya ben bu hikayeyi çok seviyorum. <laughs>
Üç gün sonra biz sahura kalktık, hani bir şeyler hazırlamam gerekiyor. Demek ki hani hep dışarıda yemişiz ki mutfağa girmemişim ben. Açtım baktım hani ya her, yani dışarıda yedik herhalde, gezdik, dolaştık hani.
Nerede yemişsin dışarıda? Ama sen normal annenle babanla yaşıyordun. Öyle evlendin mi? Öğrencilik evi falan mı?
Yok, annemle babamla yaşıyordum. Daha sonrasında evlendim. Hani hep...
Annem baban mı dışarıda yemek yiyordu hep?
Hayır. <laughs> Annem hazırlıyordu. Ben hep hazıra konuyordum. Okuldan geliyordum, yemeğimi yiyordum. Yemekle bir alaka.
Sizin evde yemek pişmiyor muydu?
<laughs> Yemek yemekle bir alakam olmuyordu.
Ne?
Evlendim. İlk üç gün herhalde biz dışarıda yemişiz ki üçüncü gün sahurdu yani, onu çok iyi hatırlıyorum.
Hmm.
Ben dolabı açtım, baktım ne yapabilirim diye, yumurta gözüme çarptı. Sucuk, tamam dedim, süper, ben bir sucuklu yumurta yapayım.
Hmm.
Ama hiç yapmadığım için ben o sucukları güzelce bir kavurdum, yaktım. Ondan sonra yağını bol koydum. Yumurtayı da kırdım, kağıt gibi yaptım onu. Üzerine de bol tuz. Eşimin önüne getirdim. Bekliyorum ki hani böyle enfes böyle yedikçe böyle teşekkür ederim falan diyecek.
Hmm.
Eşim yedikçe böyle suratı ekşimeye başladı. <laughs> Dedim
<laughs> Dur. Sonra e, ne olmuş? Siz anlatın.
E, suratım her ne kadar ekşise de e, yemeği yapmasını
Politik davranmayın. Politik davranmayın Mehmet Bey. O, o tadı merak ediyorum şu an. Tarif istiyorum.
<laughs> bol tuzlu değil.
bol tuzlu, Çok bol tuzlu.
<laughs> Bol tuzlu, çok bol tuzlu.
Yani bunun tarifini ben yapamam. Ee, tekrardan yapması lazım. Size tattırması lazım.
Teşekkürler, sağ ol. <laughs>
Yani daha sonra baktım eşimin hani e, yüz ifadesi değişiyor. Ben teşekkür beklerken.
Sen yemiyor musun o esnada?
Ben yemiyorum. Hani ilk ona bir şey yapıyorum. İlk kez bir önüne bir şey getirmişim adamın sonuçta. Bak ondan sonra
Gözümün içine bakıyor o sırada.
Ya.
<laughs>
daha sonra dur bunun tadına ben de bir bakayım. Attım ağzıma. Baktım çok tuzlu, sucuğu artık böyle o kadar sert olmuş, dişim kırmayacak ya dedim, çok özür dilerim. Ne yesek acaba? Ben bunu yerim dedi. E, inanıyorum ki de sen daha iyilerini yaparsın. Yani
Allah'ım bak, Mehmet Bey'i o yüzden çok seviyorum işte. Yani evet, böyle bir adamdır kendisi.
yani Yani Allah razı olsun onu yedi. Daha sonra dedim ki İlknur sen yapabilirsin bir şeyleri. otuz güne otuz yemek. Yani e, iş arkadaşlarımdan, e, internetten, televizyondaki yemek programlarından her şeyi öğrenmeye başladım. Ama şu var, hiç yemek yapmayı bilmeyen bir insan için çok zor. Hani soruyorum işte en basitinden bir taze fasulye yapacağım. Soğanı kavur, salçayı koy. Ama o soğan ne kadar kullanılacak, ne kadar yağda kavrulacak, ne kadar süre?
Benim bu hikayedeki kahramanımın yani gerçekten Mehmet Bey. Mesela e, siz o anda üf, ne biçim bu yemek bu bilmem ne falan deseydiniz, yeni de evlisiniz ya, ilişkinizin rotası belli olacaktı. Hani o yönde belli olacaktı.
Evet.
Böyle belki sen de öyle yavaş bir kadın değilsin yani. Kim bilir sen de ne laf söyleyecektin.
Değil. <laughs> Altında kalmazdım yani.
Hop kavgaya gel. Ama Mehmet Bey o kadar güzel davranmış ki hem teşvik etmiş yemek yapmaya hem de aranızdaki aşkı böyle perçinlemişsiniz. Helal olsun size.
Yani bu saygıdan da kaynaklanıyor.
Teşekkür ederim.
Aslında orada bana saygı duyduğu için, beni kırmamak için hevesimi kırmadı.
Onu diyorum kız işte, öyle diyorum, adamı övüyorum.
Evet. Yani otuz güne otuz yemek, her gün farklı bir şeyler öğrendim ben. Bu şekilde başladı hikaye.
O zaman o zaman İlknurcuğumun takipleri artsın.
Evet, <laughs> beğeniler, takipler.
Ben etiketleyeceğim onu. Etiketleyeceğim. Nursel'in nokta evi. Söyleme sayıp sen çok kıskanırsın şimdi ama bir milyon olduk biz.
Öyle maşallah maşallah.
<laughs>
Ben şifremi unuttum, yoksa ben de olurum.
İlknurcuğuma şöyle kocaman bir alkış, eşiyle birlikte bir maşallah istiyorum. Kıymamız kavrulunca soğanları ekleyeceğiz. Eğer istiyorsan ekle.
Evet. Biraz daha kavrulsun.
Tamam. İç harcımız şöyle güzel sesler çıkarmaya başladı. Biber yarım kaşık mı koyayım?
Bir kaşık koyalım.
Bol bol ha?
Evet.
Ama bu öyle biraz kırmızı bir iç harç yakışıyor.
Evet.
Bir kaşık da bundan koyalım.
Tamam. Ben de bu arada hamuru için patatesleri, haşlanmış patateslerimizi ezeyim.
Herkes koymuyor.
Biraz daha yumuşak yapıyor Nursel'cim.
Hı hı.
Ben bir de yumurta kullanıyorum. Yumurtanın beyazından yararlanıyorum.
Garanti.
Daha garanti oluyor.
E, bu arada da çok lezzetli oluyor. Hani patates var içinde, e, yumurta var.
Evet.
Ben bunu en çok sahurda seviyorum.
İrmik, bulgur.
Bu yemeği. Gerçekten böyle çok doyurucu, iştah açıcı.
Ya doyurucu bir yemek, görselliği olan bir yemek.
Sen nereliydin?
Ah, ben Kütahyalıyım.
Siz?
Çorumluyum.
Çorum. Hmm. Nasıl tanıştınız?
Biz hastam da kendisi on yıl önce <laughs> çalışmış olduğum hastaneme gelmişti.
Bizim tanışma hikayemiz. Evet.
Çok dur bir dakika, çok güzel hikaye bu. <laughs> Hasta anlat, ne olmuştu? Ben konuşmayayım.
Ee, şöyle bir şey olmuştu. Ee, bir yine cuma günüydü. Ben e, Sela ile ezan arası her zamanki gibi dua ediyordum. O gün de yine duamı ettim. Hani artık e, evlenmek istediğimi dile getirdim duamda. E, ve kapıdan içeri giren ilk kişi eşim olmuştu Nursel'cim. E, yani o an farklı bir elektriklenme oldu aramızda böyle. E, sohbete falan başladı. Çok genç gösteriyordu. Hani memur olduğunu falan göstermiyordu. Yaşını göstermiyordu. Aramızda ufak bir muhabbet oldu eşimle. O da beni beğenmiş olacak ki giderken numaramı istedi. Dedi hani işiniz düşerse ben de size yardımcı olmak isterim. Biz ertesi gün bir buluştuk. Bir, bir bardak çayını içtim. <laughs> Daha sonra da biz aynı ge- yani o gece aynı rüyayı gördük ikimiz.
Bu kız mı? Yemin ederim hiç her dinleyicime inanasım gelmiyor. İlknur böyle bakıyorum İlknur'a. Nasıl ya olabilir böyle bir şey? Aynı rüyayı ikisi nasıl görebilir?
Yani gerçekten çok mucizevi bir şeydi yani.
Aşka çok inanan biri olarak tabii ki hani söylediğine inanıyorum.
Evet.
Gerçekten mucizevi bir şey yaşamışsınız.
Ben ilk görüşte aşık olabileceğimi düşünmemiştim. Yapı olarak çok seçiciyimdir aslında.
Hmm.
Hani gül bahçesine girip de en sonu seçen hikaye vardır ya.
Hmm.
Onun gibi ama hani bilmiyorum farklı bir şey oldu. Onu hissedebiliyorsunuz. Farklı bir enerjiydi.
Helal olsun. Vallahi çok hoşuma gidiyor hikayeniz. Ee, ilk görüşte aşk ve bence hala aşıklar.
Şimdi artık
Demek ki aşk öyle bitmiyormuş iki günde.
bitmiyor. Bu kaşığı alayım.
İçimiz birazcık soğusun istedim.
Evet, soğusun. Onu cam kaba alalım.
İç harcımız yıkılıyor mu acaba? Çok mu güzel?
O süper oldu. Onu öyle bocalayalım. Şimdi gelelim hamurumuza. Bunun için Nursel'cim yine yanımızda bizim su olması gerekiyor. Bir kapta veya sürahide. Ben ara ara ellerimizle yıkamıştık.
Ha, şuradan sürahiden vereyim sana.
Burada artık devreye ellerimizle giriyor.
Hazırsan.
Hazırım. Yumurtalarımızı da alalım. Nursel'cim bir tanesini tam istiyorum. İki tanesinin beyazını istiyorum.
Ama çok şey istiyorsun.
Evet. <laughs> Garanti olsun. Garantiyi severim.
İki tam.
Bir tanesinin beyazı. <laughs> Aslında tam tersi olacak.
Ya neydi?
Olsun, sorun değil ama.
Neydi? Dur.
Şimdi beyazını istiyorum. Sarısını bırakacaksın.
Sarısını mı istiyorsun, beyazını mı?
Beyazını istiyorum. <laughs> Tamam.
Şu sarıyı da üstüne koyarsın belki. Ha?
Yok, istemem.
İstemiyor musun? Bu ziyan mı olacak?
Onu istemiyorum.
Olacak artık.
Aslında onu başka bir şeyde kullanabiliriz yani.
Şeyi saklıyorum da ama bugün lazım değil ya, sonra kokar.
Evet.
Neyse hadi şöyle koyayım.
Tamam.
Bu yumurtanın beyazının tutma özelliği var Nursel'cim.
Şimdi evet.
Normalde bir tane beyaz e, tam yumurta kullanılıyor ama ben ona ekstra iki tane yumurta akı da ilave ederek bir de patatesimden yararlanarak.
Hı hı. Hı hı. Şimdi dağılma derdimiz yok aslında. Normal içli köfte yapıyor olsak ikisi de gerçekten çok güzel hileler. Çünkü hani suda pişiyor falan.
Evet.
Dağılma riski çok var. Bu siniye yayılacağı için asla hani kırılma, dağılma derdi yok. Sadece lezzet katacak.
Şöyle bir pratik nokta da söylemek istiyorum. Çalışan bir insan olduğum için her işin pratiğine kaçarım ben.
Hmm.
Bu harcımızı yapıp iç, içimizi de derin dondurucuya saklayabiliriz. Bu hamurumuzu da derin dondurucuya saklayabiliriz.
Hmm.
Misafirimiz haberli veya da habersiz geldiği zaman yarım saat dışarıda durması bizim için yeterlidir.
Bunu da. Hı?
İster içli köfte olarak hani e, şekil vererek yapsınlar, ister hani cam kapta veya tepside şu an bizim yaptığımız gibi yapabilirler.
Evet. Yine içli köfte yapacaksınız o şekilli olandan.
İçli köfte de yapacaksanız yine bu iç ve dışı kullanacaksınız. Sinide de yapıyorsak yine bu iç ve dışı kullanıyoruz.
İçli köfteyi yapıyorsak içimizin e, katı yağlı olması gerekiyor. Bir de buz gibi olması gerekiyor. Benim öğrendiğim o.
Evet, evet, evet. Onu ben dolapta dinlendiriyorum.
Evet.
Bir de tereyağı ilave ediyorum. Çünkü e, tutması içinden yağının akmaması için. Nursel'cim, kıvamımızı alabilmek için şimdi ben bir bardak un isteyeceğim senden. Bunu aslında başta da koyabiliriz. Ben sonda koymayı tercih ediyorum ki hani hamurum çok mu yumuşak olmuş, toparlayabilecek miyim?
Hı hı.
Daha kolay oluyor bu şekilde.
Yeter mi?
Bakalım.
Yarım bardak oldu şu anda.
Evet.
Baharat isteğe bağlı mı? Sen kendin
İsteğe bağlı ama daha ziyade e, karabiber, kimyon, tuz, karabiber.
kimyon da koydun.
Yani acı sevenler baharatlarını yine böyle ilave edebilirler.
Hı hı. Tamam.
Pul biberini.
İsteğinize bağlı baharatınızı ekleyin. Kimyon böyle hazımsızlığa falan çok iyi geliyor. Et yemeklerinde çok işe yarıyor.
Evet. Oyun hamuru kıvamında olmalı.
Hı hı.
Çok güzel oldu. Şimdi biraz onu yağını yayabilir miyiz?
Tamam.
Biraz daha yağ alabilirim ben ona. Hamurumuzu ortadan bölüyoruz.
Şöyle bir yarım çay bardağı kadar yağ altına istiyor.
Evet. Aynen. Ben bol yağlı istiyorum.
Hı hı. Yarısını altına.
Tamam, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Evet, hamurumuzun yarısını altına.
Sen onunla cebelleşirken
Evet. Bu biraz çünkü yaydırmak.
ben de takvimden bir sayfa koparıyorum.
Şimdi evet.
Ya zaten bilmiyorsun ki ne oluyor. Hani böyle bir neyse daha fazla konuşup e, şimdi insanları üzmeyelim.
Evet.
Bol bol iç harcı döküyoruz.
Evet.
Sen elini yıkarken ben onu yapayım sana. Yalnız iç harcımız da bir yıkılıyor mu? İnanılmaz.
Kıymaya ceviz inanılmaz yakışıyor.
Ben de çok seviyorum.
Ben çok beğeniyorum.
Şunu size bırakayım mı azıcık, yer misiniz? Ha? Bay- Tamam, şurada bırakayım.
Daha sonra
O sizin olsun.
Yine
Şimdi de kalanını üstüne yama yapacaksın.
evet, evet. Yine şöyle elimizle düzeltelim, eşit olsun.
O kadar pürüzsüz güzel yaptın ki özene özene, rengi falan çok yerinde.
Evet. Şimdi kızarınca da nar gibi olacak o. Ben buradaki yağımı da ilave etmek istiyorum.
Yo, edeceksin mi?
Altına da ilave edeceğim şöyle biraz. Bu sefer şey gibi oluyor. İçli köfteyi kızartırız ya Nursel'cim.
Hmm.
Bu yağı çekecek ve daha süper olacak.
Bir tık sanki bana fazla geldi şu an.
Bence iyi. Çok iyi. Çünkü çekiyor.
Şimdi onu bir güzel kesiyoruz.
Evet. Ben ellerimi yıkasam.
Olur. Ee, nasıl keseceksin? Kare mi yapacaksın?
Kare kare. Şimdi kestiğim yerlerden de akacak.
Evet.
Arasına yağımız.
Mükemmel misin ne? Hatun işi öğrenmiş Mehmet Bey.
<laughs> az evet az önce dediniz ya mükemmel misin diye.
Gururla bakıyorsunuz.
Bence evet.
Biraz da burcum özelliği gereği bir mü- mükemmelliyetçilik var.
Bence evet. Kız adam iltifat etti sana. Çok güzel bir şey söyledi.
Ne dedin hayatım?
Bak duymadım. Neyse izleyince duyarsın artık.
Evet, teşekkür ediyorum hayatım. Olumsuz bir şey söylemeyeceğim. <laughs>
Kaç derece?
yüz seksen derece. Yaklaşık otuz otuz beş dakika gibi bir süreçte de hazır olacak.
Ellerine sağlık. Siz izleyin bakalım. Dur eşini şöyle alalım arkamıza da.
Şöyle.
İzleyin bakalım sini köftesi nasıl yapılıyormuş. Mutfağa toplayalım. Dönüşte ikinci yemek.